Toplumun bu hale gelmesinin sebebi yabancılar yalakadirler. Şanlıurfa'da bizler yellehçi deriz, yellehçi. Toplumun bu hale gelmesinin sebebi bu yellehçilerin yüzünden.
Şimdi cuma günleri biz bunu hissettik. İnsanlar duymak istedikleri şeyi duymak için camiye geliyorlar. Fakat ne yazık ki camide duymak istediklerini duyamıyorlar. Bundan dolayı biz de dedik ki bu üstümüze vazife olsun. Allah razı olsun, bize emanet edilen bir camide ki imamlık belgemiz var. Orada fahri olarak imamlık yapıyoruz. Cuma hutbelerini konu başlığı olarak Diyanet'in başlığı neyse onu alıyoruz. Ama içeriğini biz inşallah Kur'an ve sünnet Resulullah'tan destek alarak doldurup millete anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu da tesirli olacak. Çünkü kelam Allah'ın, söz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın.
Yellehçi o kimsedir ki fakirin kendisi ölse cenazeye gitmez. Zenginin iti ölse cenazeye gider. Hatta zengin yeni bir köpek alana kadar zengine köpeklik eder yellehçiler.
Bizim vaizlerimizde elhamdülillah bugüne kadar hiçbir tepki almadık. Çünkü biz eleştirinin dozunu da biliyoruz. Eleştiri iftiraya gitmediği müddetçe aslında insana yön verir. Bizi de eleştirenler oluyor. Biz olumlu eleştiri yapanları ayakta alkışlıyoruz. Çünkü eleştiri insana yön verir. Bizim eleştirdiğimiz nedir? Biz diyoruz ki sırtınızda bir akrep dolaşıyor. Siz o akrebi görmüyorsunuz. Biz o akrebi haber veriyoruz. Fakat bazen akrebi haber verdiğimiz bize düşman oluyor. Sana ne diyor benim sırtımdaki akrepten? Biz bunun derdindeyiz değerli kardeşim. Onun için bizim eleştirimiz hakikat ortaya çıksın diye, doğru ortaya çıksın diye. Ama bu anlamda caminin içerisinde olsun, dışarıda olsun bir sert tepki hiçbir zaman almadım. Çünkü toplum neyin ne olduğunu biliyor. Eski toplum yok. Şu anda toplum artık neyin ne olduğunu görüyor. Dolayısıyla toplumun yanlış bulduğu şeyleri biz konuştuğumuz için bir anlama toplumun dili olmuş oluyoruz inşallah.
Taraftar olduğu parti yanlış karar alsa da yellehçi için bir şey değişmez. Arkasından onu alkışlar, şakşakçılık yapar. Oğlunu kızını işe koymak için birilerinin önünde iki büklüm olur yellehçi.
24 sene bir resmi kurumda çalışıyordum. Baskılardan dolayı biz de EYT'den mecburen emekli olmak zorunda kaldık. Hatta günümüz dolmadı. Biz askerlikten eklemeler yaptık ve mecburen emekli olduk. Çünkü cuma namazına gitmemize kadar kısıtlandı yani. Cuma namazına gitmek için resmi izin yapardık tam gün boyunca. Cuma günü izin yapardık. Şu anki mevcut belediye başkanının talimatıyla cuma namazına gitmemiz bile engellenmişti.
Bunlar olacak, baskılar olacak, sıkıntılar olacak ama ben basın anlamında söyleyeyim. Basının özgür olması taraftarıyım. Basın görevini özgür yapmalı ama dediğim gibi basın da hududunu bilmeli, haddini bilmeli ama basın her zaman için özgür olmalı. Ben bunu savunan bir insanım.
Ve yellehçinin zararına olan şeylerde bile fikri yoktur. Kendi zararına olan şeylerde dahi fikri yoktur. Ağamın dediği olur. Benim paşamın dediği olur. Reisimin dediği olur, kendi fikri yoktur. Yellehçilerin yüzünden toplum bu hale geldi aziz kardeşlerim.
Bir yasal olarak bir dava açılmadı ama baskı oldu, üzerimize baskılar oldu. Çünkü dava açılacak bir şey yok. Konuştuğumuz şeyler hakikat şeyler, doğru şeyler. Konuştuğumuz sözler efendime söyleyelim kendi uydurmalarımız değil. Vatandaşın sıkıntılarını biz dile getiriyoruz. Bundan dolayı herhangi bir soruşturma almadık. Ama dediğim gibi baskılar oluyor. Bazen tehditler bile oluyor. Fakat bunlar olacak bu konuşmaların içerisinde.
Ve yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur. Hiçbir zaman yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur değerli kardeşlerim. Ve bu yellehçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu öyle çoktur ki aziz Müslümanlar. İşte toplumumuz bu yellehçilerin yüzünden, bu yalakaların, yağcıların yüzünden bugün bu hale gelmiştir değerli kardeşlerim.
Ben hep şunu savunurum, şunu söylerim. İnsan bilmediği şeyin düşmanıdır. Olaylara tarafgirane bakan bir insan hakikati bulamaz. Şimdi bazen bize kızan kardeşlerimiz tarafgirane bakıyor. Yani taraf olduğu bir düşünceden taraf olaylara baktığı için bazen bizi eleştirebiliyor. Halbuki tarafgirane bakmazsa konuştuğumuz sözlerdeki haklılığımız ortaya çıkacaktır. Bugün ben neyi eleştiriyorum? Diyorum ki aile yapısı bitti. Bunu hepimiz konuşmuyor muyuz? Ama adam tarafgirane bakıyor. Ya sen bizim partiye mi diyorsun? Kardeşim ben partine demiyorum ama ahlak bitti. Gençliğin geldiği nokta gözlerin önünde. Efendime söyleyelim insanların sıkıntıları gözlerin önünde. Bunları konuştuğumuz zaman tarafgirane fikirle birileri karşımıza dikilebiliyor. Ama yine aynısını söylüyorum, aynı sözü söylüyorum. Gerçekler bir tanedir, iki tane olmaz. Bizi belki eleştirenler bile kalplerinden hocam doğru söylüyor diye geçirdiklerine ben eminim değerli kardeşim.